Şu anda da Pisa'dayız. Bayağı bir oyalandık. Şu anda Floransa'ya gitmek için yola çıkmamız gerekiyor. Fakat hala alışveriş ve vesairesi dolayısıyla Pisa'da bayağı bir oyalandık. Şu anda tren istasyonuna gitmek için yola çıktık. Saat 5'e yaklaşıyor. Pisa'da görülmesi gereken sadece belli başlı yapılar bunlar. 1 Pisa Kulesi, 2 Duomo yani katedral, 3 şuradaki çeşme, 4 oradaki türbe. Onun dışında da hiçbir şey yok. Ben Ümit Dağlı, Pisa'dan canlı yayından bildiriyorum. Buradaki görevim sona ermiştir. Etraf gerçekten görülmeye değer bir yer. Bir anahtarlık, bir biblo tarzında bir şey. Bir tane de dolap süsü aldım. Güzeldi. Bir tane de İtalya duvar süsü herhalde, ne oldu tam bilmiyorum ama. Onun dışında şimdi Floransa'ya gidiyoruz. Hoşçakalın.